Hoca. Gidiyorlar camiye kanka.
Seni var ya kardeş, o indiğin mahallelerde gımşıtırlar ha.
Camiden çıkışta bunlar iki kişi kalıyor kanka. Herkes dağılıyor. Neyse beraber eve gidelim hadi kardeşim falan filan yap. Bir tane eşek görüyor. Birbirlerine bakıyorlar kanka. Neyse anlaşıyorlar kendi aralarında.
Başka?
Kanka biri eğiliyor, diğeri onun üstüne çıkıyor, eşeği götüne sokuyor, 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 sokuyor.
Başka? Hı, neyin eksik?
Birinin işi bitiyor kanka. Sonra sıra imama geliyor. İmam yukarı çıkıyor adamın sırtına.
Ya bende amına koyayım ya.
İmam sikmeye başlıyor eşeği. Kanka millet geliyor amına koyayım.
Kanka mermiye ihtiyacı olan var mı?
Adam diyor ki İmam abi amına koyayım.
Bir saniye abi.
Adamın üstüne çıkmış eşeği sikiyor.
Hemen vereyim de.
Gerizekalı beni mi vuracaksın la, ekibimi mi vuracaksın la sen?
Mermi sikip attık lan oğlum herhalde. Orman işlerinde keso çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek. Yörüngeden çıkmıyor lan inan bu ne vale.
Kodum okuyucuları, amına kodum okuyucuları size, amına kodum. Amına
Arkadaş ayıktırmadan
amına kodum onu, amına kodum okuyucuları.
Oğlum bu da çok kötü lan, bu çok kötü, çok kötü. Oğlum kucağımda adam varken sıkıyor, beni alamıyor lan.
Rasımcılık oynamadan kırk fırında gez gel. Bize her şey siyah beyaz, size hayat pastel. Ama beni bilen bilir, bilmeyenler tuz. Namlu sıcak ama bütün işlemeler buz. Beni gören kaşmeler doğurur dokuz. Konu kaşarlıksa dayı biz orada yokuz.
Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Zafer'im?
Ümit abi eşiyle dükkanda.
Geldi mi?
Şimdi geldi abi.
Başka gelen giden var mı?
Var abi, gün boyu uğrayanlar, seni soranlar oldu.
Ümit abi oruçlu mu?